They booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz. Yanımda iTunes ve SkyWars serisi, evet evet başladı başladı.
Evet, bana yine kartopu çıktı. Yine adamlara kartopucu gençlik olacağım.
Ben ortadayım.
Ortada mı?
Aynen.
Nasıl lan?
Ortaya gideceğim şimdi. Ender Pearl çıktı. Hiç bendeki sandıklara bakmayacağım, hemen ortaya gidiyorum. Bak kanka, ben ortadayım.
Ben de gidebilirim.
<laughs>
Anne ben de geliyorum ortaya. Geldim ben de ortaya, seni gördüm. İsmini gördüm. Arkandan gelen benim.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Kan kasmıyor. Aha adam var. Hiç seti bile yok. Setsiz. Aşağı atladı, bizi gördü.
Ben bir saat
Onun puanı gitti biliyor musun şu an?
biliyorum.
Kendi yaptı, kendi oldu.
Yine kartopu çıktı.
Aynen abi.
Abi kartopuyu bana ver de adamlara yine kartopcu gençlik yapıyor. Yine kartopu çıktı. Yine Ender Pearl çıktı.
Aa adam ok attı.
Aynı.
Ok attı. Adam geldi. Kan kasmıyor. Uf, ne vurdum be. Kan kasmıyor. Sende?
Bende de.
Ne?
Bende de. Abi adam her tarafa ışınlanıyor.
Abi kasmazsa kasmasın. F P S böyle kalsın yeter. Kasmazsa ka- kasmasın sadece bizim için değil mi?
Anam.
Ne oldu?
Çok yanlış bir şey yaptım. Kartopu atacağım, Ender Pearl attım.
Ve öldün.
Aynen.
Abi ya. Al işte. Her neyse ben videoya devam.
Abi ya, Ender Pearl attım. Kartopu yerine Ender Pearl.
Abi elinde koca koca gözüküyor zaten.
İ-
Nasıl kandın?
İkisi de yuvarlak ya.
Aynen.
O yüzden. Of.
Olmaz yani o kadar da. Ben elmas set oluyorum. Sadece bot gerekiyor bana.
Tamam. Bende bot değil de e, kafalık falan vardı bende.
Bari ölseydin de yanımda ölseydin. Eşyalarını al dedim. Adam geldi. Ha, görmedik sanıyor. Görmedik sanıyorsun değil mi? Gel la gel. Gel la gel. Gel la gel. Gel la. Adam yine Ender Pearl attı. Kanka ortaya gelenler hep Ender Pearl atıp kaçıyor.
Abi. <laughs> Aynı ben.
Hepsi de ölüyor.
Aynı benler. <laughs> Of of.
Hemen ben botumu da yapayım.
Abi ya, üç tane diamond'ım vardı.
Abi bota gerek yoktu.
Abi.
Ne oldu?
Bot yapmayacaktım ben. Pantolon yapacaktım. Fail. Aa, adam geldi.
Pantolon.
Adam geldi. Adam geldi. Kesti kesti kestim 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 kestim. Kestim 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 aynen. Canım az yalnız.
Adı ne?
Vallahi bir tane adam var, kestim.
Adı neydi?
Abi nereden bileyim ben adını? Aha adam geldi. Hoppala. Oha tek attım adama. Çünkü güç iksiri içtim. Of yine vurdum. Yine. Son bir kez daha vursaydım adamı ölüyordu adam. Kanka her yer burada eşya kaynıyor, elmas kaynıyor.
Yalnız e, zoom yapınca kırarken e, kırdığım belli olmuyor.
Nasıl yani? Aynen. Kıl, kır, kıldığın diyorum ya.
<laughs> Ben şu an tahtayı kırıyorum, zoom yapıyorum. Kırdığım hiç belli olmuyor.
Ben bunu kırmam lazım. Eee, C C C. Minecraft'taki ağacın yaşı.
Kesin bin. <laughs>
Aynen adam geldi dur. Dur adam geldi dur. Dur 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 dur. Oha oha güç iksiri içmiş, güç iksiri aldım.
Aldın mı adam?
Money. Oo bin on iki do, bin iki yüz doksan bir liram var.
Benim ne kadar?
Kanka böyle diyecektim.
E göstermiyor.
Kanka yazı yaz, A S D yaz.
A S D. Aa, yirmi altı benim.
yirmi altı.
Çünkü ben buna daha yeni başladım.
Hoppa. Oradaki Ender Pearl'ı almam gerekiyor. Aldım.
Ben bir Aytunç oyunda D O C T ile girersem göreceksin yüz yirmi altı.
Benimkisi daha fazla.
Seninki ne kadar?
Abi dedim. Adamı düşürdüm, kazandım.
Yo, kazananlar yerin e...
Aa dur kazanmamışım, bir kişi daha var. Galiba.
Aa,
Ana te. Aha lan. Aha lan. Bebe.
kanka tam üstünde
Ana Ender Pearl atacak. Ender Pearl atacak. Bilmiyordum. Dur adam Ender adam benim yanıma doğru gelecek. Kan yemezler. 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 Oku tuttu.
pat pat pat.
Uf, vurdu.
Of vurdu.
Ana vurmamış.
Of vurdu.
Of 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 of.
Of of of.
Ana adam bana ok atıyor.
Benim okum ok, okum vardı, yayım yok.
Allah Allah.
Yay çıkmıştı bir tane.
Bende bin tane yay var abi.
Bende de vardı.
Abi kaç kişi olduğumuz göstermiyor. Taba basıyorum bin kişi çıkıyor. Serverdaki kişileri gösteriyor. Skywars'taki. Aha adam Ender Pearl attı. Kaan dur. Adam ölecek. Öldün. Adam ölecek.
A a a a a a a a.
Adam tepeye falan çıktı herhalde. Bir dakika ben de tepeye çıkacağım.
A a a a.
Aynen. Ah. Ah be. I chonk you. Dert etme. Oho, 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 oho. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Kestim adamı. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.